Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi T Y T NAKAVT sorularından devam edelim. Bugün dört tane basiteşitsizlik sorusu çözeceğiz. Biliyorsunuz T Y T'yi Ö S Y M çok fazla abartmıyor ama A Y T'yi abartıyor. Bizde çok fazla abartılmamış orta veya ortanın bir tık üstü olan dört tane soru çözeceğiz. Şimdi bunlardan birincisi demiş ki A, B, C birer pozitif tam sayı. Bunlarla ilgili bana bir aralık verilmiş. Sonra demiş ki bu eşitliği sağlayan A'ların sayısı dört tanedir. Şimdi A'ların sayısını bana verdiğine göre benim ne yapmam gerekiyor? A'ya bir aralık bulmam lazım. Hem üstten hem alttan sınırlamam lazım. O zaman diyorum ki ilk önce şu ikisini bir seçeyim. Yani A eksi iki B ne olsun bana? B artı C'den daha küçük olsun. A'yı yalnız bırakayım. Attım diğer tarafa. A sayısı ne geldi? üç B artı C'den daha küçük geldi. Bu birincisi. İkincisi de diyorum ki arkadaş ben geleyim şu ikisini seçeyim. O zaman dedim ki B artı C neyden küçük? A eksi B'den. Attım eksi B'yi bu tarafa. O zaman burası da bana iki B artı C küçüktür A oldu. Şimdi ben A'yı hem alttan hem üstten sınırladım. O zaman A'nın aralığı bana şöyle oldu mu? üç B artı C neyden de büyük oldu? iki B artı C'den. Şimdi eğer bizim sınırlarımız tam sayıysa biz aradaki değişkenin alabileceği adet sayısını, tam sayı adet sayısını nasıl buluyorduk? Eğer uçlarım dahilse, ikisi de dahilse fark artı bir tane. Biri dahil, biri dahil değilse fark kadar. Eğer ikisi de dahil değilse fark eksi bir kadar tam sayı değerimiz vardı. Şimdi bak bu bizim sorumuzda gençler sınırlar dahil değil. O zaman fark artı bir tane elemanım var. Alıyorum farklarını. üç B artı C'den neyi çıkarıyorum? iki B artı C'yi eksi bir. Uçlar dahil değilse fark eksi bir tane sayı varmış. E bu da kaça denkmiş? dörde. Eksiyi de attım içeri. üç B artı C eksi iki B eksi C eksi bir ne eşit olsun? dörde. Bak artı C eksi C birbirini götürdü. E üç B'den de iki tane B çıkardım. B kaldı. E dedim eksi biri de diğer tarafa atayım. Attım diğer tarafa. O zaman B sayısını ne buldum? C şıkkı beş buldum. Bu birincisi. Şimdi devam edelim. Şimdi bak bundan çoğu zaman A Y T'de soruyorlar. T Y T'den ziyade aslında şu daima doğrudur sorularını A Y T'de daha çok seviyorlar. Tabii her ikisinde de sorabilirler. Şimdi biz eşitsizlik kıyaslarken şunu biliyoruz. Arkadaş bir sayının kuvveti çift sayıysa sonuç sıfır da olabilir, pozitif de olabilir. Burada sıfırdan büyük olduğuna göre C sıfırdan farklı. O zaman ben ne biliyorum? C karenin sonucu kesinlikle nedir? Sıfırdan daha büyüktür. Yani C karenin işareti pozitif.
Şimdi ben burada C kare ile B'yi çarpmışım, sıfırdan büyük bulmuşum. E iki sayıyı çarptığımda sıfırdan büyük çıkıyorsa işaretler aynıdır. Sıfırdan küçük çıkıyorsa işaretler nedir? Farklıdır. O zaman burada bunların işaretleri aynı olmalı. O zaman B'nin ne olduğunu buldum. Sıfırdan daha büyük olması gerektiğini buldum. Devam ediyorum. Üst kata geçtim. Şimdi B'nin artı olduğunu buldum. Az önce dedim ki sonuç pozitifse iki değişken varsa bunların çarpımları aynı işarette olmalıydı. O zaman burada A'nın da işareti ne olmalı? Artı. O zaman diyorum ki A sayısı da sıfırdan daha büyüktür. Şimdi bir kere A'nın pozitif olduğunu ben biliyorum. Geliyorum şuraya. Bir sayının karesi kendisinden ne zaman büyük olur? Hemen bir kere biz şunu hatırlatalım. Bir kere A sıfırsa A'nın karesi neye eşittir? A'ya. Eğer bu A sayısı sıfır ile bir arasındaysa nasıl çalışıyordu bu? Sayının karesi kendisinden daha küçük oluyordu. Ama eğer benim bu A sayım birden daha büyükse nasıl çalışıyordu? Sayının karesi kendisinden daha büyük oluyordu. O zaman burada çalışacak kısmı neresi? Burası. O zaman benim bulduğum ifadeler şunlar. Şimdi soru bana diyor ki bunlardan hangileri daima doğrudur? Bir kere A kesinlikle birden doğrudur. Şimdi birden doğrudur diyorum. Birden daha büyüktür. Hastalık çaktırmayın. Şimdi C'nin karesi sıfırdan büyük ya, C pozitif bir sayıda olabilir, negatif bir sayıda olabilir. O yüzden C'nin işareti hakkında kesin bir yorum yapamam. Geliyorum üçüncü öncüle. Ben A'yı sıfırdan büyük buldum. B'yi de sıfırdan büyük buldum. E ikisi de pozitif. İki pozitif sayıyı topladığım zaman sonuç kesinlikle nedir? Pozitiftir. O yüzden geliyorum Denizli işaretliyorum. Diyorum ki cevabım cepte. Devam edelim. Şimdi bunlar birer pozitif tam sayılarmış. Bu koşulu sağlayan A B D dış minnak sayıları. Bunları ikişer ikişer çarptığım zaman ben on sekiz, yirmi dört, kırk sekiz elde etmişim. Şimdi ben A B D'yi çarpıyorum. C çıksın aradan. Şimdi mantıken diyorum ki arkadaş ben bunları çarptığım zaman en küçük iki tanesini çarparsam en küçük sayıyı elde ederim. O zaman A ile B'nin çarpımı on sekiz olur. En büyük iki tanesini çarparsam B ile D'yi de çarparsam neyi elde ederim? En büyüğünü kırk sekizi. E küçüğüyle büyüğüyle de, pardon ne oldu? A, B, D. Bir de en küçüğüyle en büyüğünü çarparsam neyi elde ederim? Ortadaki sayıyı. Bu da kaçmış? yirmi dört. Zaten değişkenlere tam sayı demiş. Biz tam sayılarda ne yapmamız lazım? Sayıları seçmemiz lazım. O zaman gelelim seçelim. Şimdi bak on sekiz, yirmi dört, kırk sekiz hepsi sanki ne gibi duruyor? Bir altı var ya da üç var. O zaman bir deneyeyim. İlkinde tutturamazsam ikincisinde tuttururum büyük ihtimal. Ben diyorum ki A üç olsun.
O zaman B nedir? on sekiz. on sekiz olması için altı. Şimdi A üçtü. yirmi dört olması için D kaç? sekiz. Bak bu ikisini sağladı. Bakalım üçüncüyü sağlayacak mı? B neydi? altı. D neydi? sekiz. Sağladı. Ya sağlamasaydı ne yapacaktım? Değiştirecektim. on sekizin başka ne bölenleri var? ikiye dokuz denesem ama bu kırk sekizde ne yok arkadaş? dokuz yok. Ya da A'ya altı versem B'den daha büyük olurdu. Çok büyük ihtimal o yüzden A'yı neyden başlamamız lazımdı? üçten. Şimdi o zaman A'yı üç buldum. B'yi altı buldum. C'yi bilmiyorum. D'yi de sekiz buldum. E arkadaş bunlar tam sayıysa altı ile sekizin arasında hangi tam sayı vardır? yedi. O zaman geldim C'yi işaretledim. Devam ediyorum. Şimdi bak bu iki bin yirmi bir yılının sorusu. Bu iki bin yirmi bir yılının sorusu. Bu soru güzeldir. Bu soru güzeldir. Bu T Y T standartları için bir tık ağır olabilir. Yani tipi kolay gibi duruyor ama bence bir tık ağır olabilir. Şimdi biz bunu nasıl değerlendiriyorduk? Şöyle yapıyorum. Şu birincisi, şuna bir diyeyim. Şuna iki diyeyim. Şimdi ben birincisinin grafiğini çizecek olsam. O küçük eşit, büyük eşit bunları görmezden geliyorum. Diyorum ki x artı b eşittir a çarpı y olsun. Bak bu bana birincisi için fikir verecek. Şu da ikincisi olsun. Hangisi grafikte hangisine ait şu an ben bilmiyorum. Yorum yaparak bulacağım. İkincisini de x eksi d eşittir c çarpı y diyorum. Şimdi burada benim ilk gideceğim kısım şu. Bu iki doğruda x eksenini nerede kesmiş? Pozitif tarafta. X ekseni pozitif tarafta kesilmiş. Ben x eksenini kestiği noktayı nasıl buluyordum? Y'ye sıfır vererek. Geldim y'ye sıfır verdim. O zaman x artı b'nin sonucu ne gelmeli? Sıfırdan daha büyük gelmeli. Pardon, şöyle yapalım. X artı b sıfır olacak. O zaman x eşittir eksi b olacak. E bu arkadaş sıfırdan büyük olması için demek ki b'nin işareti ne olmalı? Negatif. Çünkü x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır veriyorum. Sonra geldim ikincisinde y'ye sıfır verdim. X eksi d eşittir sıfır oldu. Attım diğer tarafa. X eşittir d oldu. E bu da x eksenini pozitif tarafta kesmiş. Hangisi hangisine ait bilmiyorum ama neyi kesinlikle biliyorum. İkisinin de x değeri sıfırdan büyük çıkmalı. O zaman buradan da d'nin işaretine pozitif dedim. Şimdi artık ben şunu biliyorum. Artık şöyle yazabilirim. X artı b küçük eşittir a çarpı y. Bu birincisiydi. X eksi d Büyük eşit C, Y. Şimdi gelelim B ve D'nin ben işaretlerini biliyorum. Şimdi biz bu taramaları nasıl yapıyorduk? Biz arkadaş orijini seçiyorduk genelde veya analitik düzlemde herhangi bir noktayı seçersiniz. Eşitsizlikte yerine koyduğu zaman sağlarsa o tarafı seçersiniz. Sağlamazsa diğer tarafı seçersiniz. Ve seçilecek en kolay nokta hangisiydi? sıfıra sıfır. Yani orijini seçiyorum. Sağlarsa orijin tarafını tarayacağım. Sağlamazsa diğer tarafı tarayacağım. Şimdi o zaman x yerine sıfır, y yerine sıfır yazdım. Şimdi sağlayıp sağlamadığına bakacağım. Şimdi arkadaş b küçük eşit sıfır geldi. Ben b'yi negatif buldum mu? Buldum arkadaş. Demek ki bu eşitlik sağlanır. Sağlanırsa ne olacak? Orijin tarafına taranacak. Bakıyorum burada orijin tarafına taranan hangisi? Bu. Bak demek ki orijin tarafına benim taradığım bu. O zaman artık bu benim birinci doğru. Bak ikincisini de test edelim. X'e sıfır verdim. Y'ye sıfır verdim. Buradan eksi d büyük eşittir sıfır geldi. D pozitif bir sayıydı. Eksiyle çarptım, eksi oldu. Eksi sıfırdan büyük olur mu? Olmaz. O yüzden orijin tarafını değil de ne yapmış? Diğer tarafı taramış. O zaman artık ben neyi biliyorum? Şu da benim neyim? İkinci doğrum. Şimdi gelelim nelere? Diğer değerleri bulmaya. Neler onlar? Birisi A, birisi C. Şimdi şunu şuradan uzattım. Diyorum ki Y yalnız kalsın. Her tarafı A'ya böldüm. X bölü A artı B bölü A eşittir Y oldu. Aynı şekilde geldim. Her tarafı C'ye böldüm. X bölü C eksi D bölü C neye eşit oldu? Y'ye. Şimdi bu doğruların eğimlerine bakıyorum. Y yalnız bırakıldığı zaman eğim neydi? X'in katsayısı. O zaman bunun eğimi bir bölü A. Şuna da M bir diyelim. Bunun eğimine M iki. Bu da bir bölü C. Şimdi azıcıkın analitik bilgimiz devreye girsin. Şimdi birinci doğruya bakıyorum. Eğim neyle bulunur? X ekseniyle yaptığı açıyla. Şu açıya bakıyorum. Bu açıya diyelim ki alfa. Dar açı mı? Dar açı. Eğim neydi? Bu açının tanjantıydı. E birinci bölgede tanjant alfa nedir? Pozitif. O zaman birincisinin eğimi şunun ne gelmesi lazım? Sıfırdan büyük, pozitif. O zaman burada ne diyorum? A sayısı ne olmak zorunda? Artı olmak zorunda. Şimdi geliyorum ikincisine. İkincisinin x ekseniyle yaptığı açı şöyle olsun. Buna da beta diyeyim. Bak bu nasıl açı? Geniş açı. O zaman bunun eğimi tanjant beta.
Tanjant beta nerede? İkinci bölgede. İkinci bölgede işaretine negatif. O zaman ikincisinin eğimine gelmeli. Sıfırdan küçük. O zaman bu ifadenin sıfırdan küçük olması için de C'nin ne gelmesi lazım? Eksi. O zaman A geldi artı. B geldi eksi. C geldi eksi. D geldi artı. Hangi şık oldu? Adana. Bak bunu iki bin yirmi birde sormuşlardı. Bence gayet güzel soru. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Hoşça kalın.